Arkadaşlar, videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmam lazım. Ee, gönderide de gönderdiğim gibi bir dahaki videolarda soru cevap videosu çekmeyi planlıyorum. Gönderinin altına ya da bu videonun altına sorularınızı yazarsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege Oruç ve bugün Age of History serinin ikinci bölümündeyiz. Yanımda Gencay var.
Merhaba. Bu sefer ilah yapmayacağım.
Ve ee, yanımda Özbekistan var. Selam Özbek Özbekistan. Yine fakirsin.
Ben zenginim.
Refah seviyem benim zor durumdaymış. Senin de zor durumdaymış.
Ben. Nereden zor durumda oğlum ya? yirmi gelirim olacak, az kaldı. yüz on beş disiplinim var benim.
Rusya'nın
Sende ne kadar?
yüz on beş mi, ona nereden bakıyoruz?
Ha, sende de yüz on beşmiş. Ee, sağ tıkla.
Sol tıklayınca da oluyor.
Her neyse işte tıkla tıkla.
Bende senin yüzde yetmiş disiplinciğin var. Bende de bende yetmiş de...
Disiplincik.
Boşver.
Kabile olacağım.
<laughs> Ya senin ne değişik fantezilerin var ya. Niye kabile oluyorsun mesela?
Asiler oldum bir bak.
Niye?
Paramı harcayacak şey bulamıyorum ondan. Neyse tamam, başkanlık cumhuriyeti oldum, şaka maka.
Lan oğlum, Ekrem Fermanoğlu diye biri var senin başında.
Bakayım. Yok. O İlham Aliyev duruyor.
Aa, İlham Aliyev geri geldi lan. Dur. Lan İlham Aliyev geri geldi.
İlham Aliyev seksen dört yaşında.
İlham Aliyev'i kabile reisi mi yapacaksın?
Dedem. Hoş.
Kaz Kazakların kaç ordusu var acaba? Ya da tişörtlerin.
Komik değildi.
Ya.
Abi e, savaş açacak devlet yok.
Nasıl yok? Vardır, bulurum ben.
Tamam, buldum.
Bak buldum.
Abhazya müttefiği yok.
Gaz Kazakların kaç ordusu vardır? Büyük soru.
elli vardır bence en az.
Abartma. Abartmıyor. Abartıyor musun? Abartmıyor gibisin. Ama abartıyor olma ihtimalin de var. Yani insanlar senin abarttığını. <laughs> Eee. Oğlum ben oyun başında seksen üçüncüydüm.
Ben kırk altı oldum.
Tabii sen Paraguay'dan önde olmadığın için.
Bu arada
<laughs> Çok komik bir şey oldu acilen bak. Şimdi başkente geliyordum e, Abazya'nın. Adamla birlikte işgal ediyoruz. Hiç saldırmıyor bize. Kendisi de işgal ediyor kendi başkentini.
<laughs> ne?
Harbiden hiç saldırma falan olmadı. Beraber işgal ediyorduk.
Vahdettin Vol iki. Vahdettin Vol iki. Oğlum ben seksen beşinciliğe düştüm. Laos önüme geçti ya.
Dünyanın en güçlü Türk devleti olmak için güçlenmeye devam ediyorum. Sırada Güney Osetya var.
<laughs> Dünyanın en güçlü e, adı Ö Z B E K I S T A N bulunan
Hayır, Azerbaycan, Sovyet bilmem.
adında A Z E R B A Y C A N S O S Y A L I S T C H Tamam.
Tüm Kafkasya benim bak.
Tüm Kafkasya benim. Bak. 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 Bılyat bılyat. Değil mi?
Ne?
Bak kravatım kızıyor şu an. Savaş ilan ettik.
Senin mi?
Ü- ülke ilerleme gösteriyor. Farkında mısın? Bu bir bayram bizim için. Ülkenin ilerleme göstermesi. Çok nadir olan bir şey de.
Bizde hiç nadir değil.
Egoist.
Kafkasya Fatihi. Azerbaycan.
Ee, Kırgızistan Fatih. Özbekistan.
Senin yüzünden her yeri batırdım. Kola içiyordum ya.
Oo, Kırgızları aldık. Kırgızları.
Böyle bir videoyu durdursana.
<coughs> Küçük sıkıntıcıklar yaşadık.
<laughs> Cık değil aslında ama olsun.
Cık eki.
O ek ne oğlum?
Bence ben Kazakları bir ve birde yerim. Hani bence. Böyle bir çaksam yere devrilir gibi.
Ee,
Ama tişörtler beni zorlayabilir. Ee, şortlar da çok güçlü.
jumper, jumper.
Jumper.
Oğlum İngilizcesi.
Jumper
Jumper'in ne, ol- ne demek olduğunu bilmiyor musun?
zıplayan kişi demek.
Jumper kazak demek.
yirmi iki askerleri varmış. Yani osuruk bunlar.
Aa savaş açıyorum lan. Benim teknolojim çok kötü tek. Neyse e, hadi savaş açıyorum ben.
Haziranda bitiyormuş bunların pa- Yo lan, Kazakistan'ın Kırgızlarla savunma paktı vardı.
Yanımda Türkiye var.
Kırgız'ı ben yedim.
Şehri var mıymış baksana.
Pa- Pakistan bana ittifaklık attı canım tostum benim ya.
<laughs>
Lan atma artık.
Tost. Efe ağlıyor abi.
<laughs> Bu videoyu izlememeli Efe. <laughs>
Acaba Efe gelseydi hangi ülke olurdu?
Amerika falan olur.
Bence Türkmenistan olmalıydı. <laughs> Türkmenistan olmalıydı.
Kazaklar kötü kötü. Herkes tişört kullansın. Kazaklar ıy.
Uy.
Iy.
Uy.
Iy. Aha aha, Kazaklar ittifaklı ittifaksız yasak Y K.
Sen güçsüzsün. sekseninci. Neyse ilişki geliştiriyorum seninle.
Hayır, şu an Kazak işgaline başladım. Sus. Kazak fabrikasını işgal et. Aa, askerlerim.
Savaş açmayacağım.
Oo, gelirim çok arttı. Askerler öldüğü için.
Ne yapıyorsan ya. <laughs> Hadi tamam savaş açıyorum Kazakistan'a.
Ya Pakistan geleceğim mi desteğe, ne yapıyorsun?
Savaş açtım.
Pakistan sen spastik misin?
Pakistan.
Dayak yedik Pakistan.
İşgal etmeye başlıyorum.
Pakistan sen spastik misin Pakistan? Otis Otistikul vahşet misin sen?
Spastik az kalır oğlum. Oha. Dehşetül vahşet.
Lan Türkistan diye eyaleti var Kazakistan'ın.
Hayır. Hayır Kazakistan. Aa, yenildim.
Aferin Kazakistan. Of, Kazakistan'ı yendim ya. Tek başıma Kazakistan'ı yendim, görüyor musun?
<laughs> Oğlum bir git ya. Bir git. Git. Ordum yok oldu.
<laughs> İşte benim şanlı ordum yok olmadı.
Nerede bilmiyorum şu anda.
Neden? Kendi hür iradeleriyle yendiler çünkü.
Ordum e, yok oldu. Aklıma Saluzzo geliyor bunu deyince de. Yok oldu basbaya.
Kazakistan'ın rengi mavi, bir şey olmaz.
He tamam buradaymış tamam. Siz bir bak şeye dön. Türkiye savaşabilir.
Ya Türkiye kötü. Sen niye geldin savaşa? Ben kendi hür irademle bir ve birde alıyordum.
<laughs> Yalan atma ben olmasam hiçbir şeydi.
Oğlum beni Irak, Arabistan, Suriye, Sudan, Türkmenistan düşmanlık ekledi.
Suriye biraz korkutuyor ama ya.
Oğlum
Hayır, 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 hayır.
yüzde yüz ol. <laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum ya, Türkiye ile ittifaklık bitti.
Hayır, hayır, hayır. Oğlum yüzde yüz olması gerekmiyor mu?
Hayır ya, kukla yapamıyorum.
Sen savaştan çekilsene.
Ee, al.
Ya. <laughs> Ordum nerede? Ordumu yedin.
<laughs> Ben mi yedim onu?
Ben mi yedim onu? Ya ben girmiştim bu savaşa. Niye geldik ya?
Biz ee, neydik oğlum biz?
Biz atsız.
Hayır hayır, neydi? Başka bir şey. Benim kendi hüre irademle kurduğum şey. Uranyum ve sondaj kulesi.
O Pakistan ordu getirmiş. Sekizlik ordu getirmiş. Maşallah subhanallah, ilk defa görenler.
yirmi ikinci oldum vuhu.
Oğlum Pakistan çok erken ordu getirdi he. Hani bu hız hıza hayran kaldım ben. Gözlerim kamaştı, yaşardı.
Birazcık başkente büyüme oranı basacağım. Çünkü başkent yükseltemiyorum.
Duygulandım. Pakistan'ın ordu getirmesi beni duygulandırdı.
Pakistan benim ilişkilerime zarar veriyor. Savaş açıyorum kanka.
Oğlum ben Türkiye hilaline benzedim.
Pakistan'a savaş açıyorum, özür dilerim.
Hilal şeklinde bir ülke oldum ben şu an.
<laughs> Oğlum ya, çok kötü bir durumdayım.
Ben daha kötü durumdayım.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ee, sadece e, bin iki yüzcük e, yurt inşası parası istiyor.
bin iki yüz bin iki yüzcük mü? Ben ona saray yaptırdım Taşkent.
Oyun dondu.
Oyun niye dondu?
Hiçbir şey yapamıyorum.
Harbi oyun don.
Benim bilgisayar işte ya.
Oyun dondu oyun. Heh. Tamam.
Aynen. Sende de donmuş.
Lan. Oyun. Heh tamam geldi.
Bende de çok kasıyor ya.
Oyun gitme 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 oyun.
yirmi F P S oynuyorum. Aa,
Oyun gitme.
gitme bir yere. Gidersen unutursun.
Pakistan ordular burada kaldı değil mi? Yo. Lan nereden getirdin sen?
Pakistan ordularını şimdi al.
Oğlum herif bak. Önce Hindistan'dan Çin'e geçirmiş. Çin'den Moğolistan'a, Moğolistan'dan Rusya'dan geçirip Kazakistan ordu getirmiş. Salak bu kızan.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Oha. Hani oha.
Gerçekten özür dilerim.
<laughs> Affettin mi?
Oğlum biz ilk başta Türk milliyetçisi falan dedik. Bütün Türkleri katlettik lan.
Yo, sen yaşıyorsun. Sana da mı savaş açayım yoksa? Ben seni anlıyorum, tamam hadi. Ben Türkiye'yi geçeceğim. İnanıyorum.
Türkiye beni geçemez ama.
Evet. Kesinlikle sen daha güçlüsün.
Benim on bir gelirim var. Ben ne- neyden gelir kasıyorum acaba? Kesin vergileri falan arttırdım.
Ben otuz dokuz otuz dokuz gelirim var.
Ben bir tane bile yatırım yapmadım şu ana kadar.
Emaz. Öyle şey mi olur?
Bana göre oluyor kardeşim.
Bana göre olmaz. Ben Erdoğan gibi değilim.
Sana göre bana göresi yok. Herkese göre oluyorsa bana göre de oluyordur. Sana göre olmuyorsa herkese göre oluyordur.
Onu bunu boş ver de ben Sırbistan'a savaş açayım mı?
Ya bir dur be be adam be. Sırbistan'ın denize sınırı yok. Sen nasıl gideceksin? Uçakla mı gideceksin oraya?
Hiç İHA'lar falan gönderirim.
O yerlere de Türkiye'den alıyorum.
Artık ordu basmanın zamanı geldiğini düşünüyorum.
Of, Tacikistan'ı da aldım. Tam bir hilalim şu an.
Abo. Biz bittik. Sen nasıl bir saldırgansın ya?
Ve komik olan bir şey var. Ben sadece Türk devletlerine saldırdım oyun başından beri.
Ben ne yaptım? Evet tamam, ben Gürcistan'a, Güney Osetya'ya, Abazya'ya ve Ermenistan'a, Kazakistan'a ve Türkmenistan'a saldırdım.
Kazakistan'ı benden çaldın zaten.
Sus! Sen benden çaldın.
<laughs> Ya İran'a saldıracağım, yine önümü kapatmışsın. Hazar Denizi'ne gideceğim, önümü kapatmışsın.
İran'a nasıl saldıracağım? <laughs> İran'a nasıl saldıracağım?
Salak, yanımda Pakistan var benim.
Pakistan kim ya?
Görüyor, görüyor musun?
İran'ın yanında hiçbir şey kalır. Ben bile İran'a savaş açmaya korkuyorum.
Ben korkmuyorum işte. Bir vuracağım geberecek.
on üç. Pardon. sekiz. beş.
Ya bana bu gelir nereden geliyor?
üç.
Vahiy ile para kazanıyorum ben herhalde, tövbe tövbe. Gelir bir yerden geliyor. Fabrika yok. Hiçbir şey yok ülkede. Ama para kazanıyorum.
otuz iki K ordu bastım ağla.
Aferin.
Teşekkürler.
<laughs>
elli üç K ordum var.
Şu Afganistan'ı yemem lazım.
Üf, bir sürü param var ya. Ne yapsam acaba? Sana savaş açayım mı?
Yok, açma.
Valla yani ilk bölümlerde olmasak bitmiştim.
Zaten Efe onu denedi. Ee, oluyor.
Oluyor. <laughs> Oyun dondu.
Ya oyun donma. O- oyun.
Heh, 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 heh. Aa, benim artık zor durumda olmamam gerek. Ben neyim?
Neden?
Çünkü ben bir sürü ekonomi bastım. Nereden bakılıyordu?
O ne?
Ee, zor durumdayım.
Artık zor durumda olmamam lazım. Bir sürü ekonomi bastım. Zor durumdayım. <laughs>
Rusya bile zor durumda oğlum. Bu nasıl?
Ya Kuveyt, bana niye ordu getiriyorsun sen ya?
O, o kim? Evet tamam hatırladım. Ve Türkiye ile yarışıyorum. Türkiye ile yarışıyorum. Çok az kaldı. Türkiye'ye geçeceğim. Bakayım ne kadar kalmış.
Nankör, o seni buralara getirdi.
Bir şey olmaz. Hatta pres, pardon ekonomide ben ondan öndeyim. Ben ondan daha güçlü olacağım oğlum ama. Sadece teknoloji birazcık sıkıntı. O da zaten başkent yükseltemiyorum. Hepsi senin suçun. Başkent yükseltemememin sebebi. Ne oldu?
Heh tamam, artık daha uzun bir hilaliyim.
<laughs> Ya Allah.
Dünyanın en, en şekilsiz sınırlardan biri bu.
Bakayım ne yaptın? <laughs> Bu bir şeye benziyor ya.
<laughs>
Kartala benziyor oğlum. Afganistan'ın tamamını al Beşiktaş oluyor.
Harbi lan, kartal oldu bak, böyle iki tane kanatı var. Afganistan'ı tamamlasam tam bir kartal oluyorum.
Kazakistan'da. Ama Kazakistan'ı sen almadan ben alayım.
Hayır, hayır, hayır.
Ee, Afganistan özür dilerim.
Niye bu kadar hızlısın? Lan bir adama casusluk atmıştım, ona bakmadan gitmiş.
İlişki.
Lingangu ligu ligu divaça lingangu lingangu.
Hmm. Lingangoli.
Afganlar S, çerez mayonez, parantez. Video kaç dakika olmuş? on yedi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bye bye. Lan ne oluyor? Aa.